Herkese merhaba. Bana gelen soruların arasında Reels nedir ve Reels nasıl kullanılmalıdır gibi sorular geldi. Gelin birlikte bu videoda sizlere Reels nasıl kullanılması gerektiğini sizlere anlatayım. Öncelikle şöyle bir şey var ki biliyorsunuz kanalımda abone olmanız benim için çok büyük önemi var. Aynı zamanda bu videoyu beğenip ve yorum yapmanız bu videonun üstlere çıkmasını sağlayacaktır. Şimdi eğer yeni videolardan da haberdar olmak istiyorsanız mutlaka zil butonunu açmayı unutmayın derim. Evet, öncelikle biliyorsunuz TikTok diye bir uygulama var ve bu TikTok'ta da aynı şekilde Reels gibi kısa kısa videolar atılıp ve burada etkileşime sevk eden veya eğlendiren videolar yapılmakta. Tabi şurada şöyle bir konu var. Eğitici videolar daha oraya gelmesi biraz sıkıntı. Çünkü eğitici videolar genellikle uzun olmakta ve bundan dolayı TikTok ve Reels'ta bulunmak biraz zor. Onu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi mantık şu. Kısa sürede ya insanı eğlendireceksiniz ya da kısa süreliğine şaşırtıcı şeyler yapacaksınız. Şimdi TikTok bu konuda daha performanslı biliyorsunuz. Instagram bu konularda Story'yi biliyorsunuz Snapchat'ten aldı. Aynı zamanda şimdi de TikTok, TikTok'tan Reels olarak çıkarttığı kısa kısa eğlenceli videolar bulunmakta. Şimdi bu Reels'da kullanmak, insanları teşvik edecek şeyler yapmak tabii ki de performanslı. Şu an Instagram'da var olmak isteyen işletmeler ve hesabınızın gelişmesini istiyorsanız Reels çekmeniz gerekiyor. Bakın şu an ben kendi videolarımı örnek olarak göstereceğim burada. Gördüğünüz üzere gerçekten yine de iyi bir izlenmeye sahip. Bunlar tek takipçilerimden değil çünkü keşfete sürekli düşen bir sisteme sahip. Çünkü niye mi? Keşfet yerine şu an birçok telefonda keşfet arama yeri yerine biliyorsunuz Reels bölümü var. Eğer sizde o arayüz yoksa nasıl oraya gireceğinizi veya farklı bir e, Reels yerine neden aramayı bulamıyorum derseniz buradaki i butonundan basarak o videoma gidebilirsiniz. Şimdi bu Reels gerçekten daha fazla üstünde uğraşıyor ve buradan kazanç elde etmeye çalışılabilir e, hale getirmeye çalışıyor. Çünkü biliyorsunuz TikTokçular buradan para kazanıyor ve bunları nasıl kazandığını izlenmelere göre, reklam göstermelerine göre gidiyor. Her zaman şunu diyorum, dijital pazarlama konusunda ve dijital medyalarda her zaman bir konu vardır. Ne kadar çok platformdan tutuyorsan o içerik en üste çıkmaya çalışır. Yani Reels'ta da ne kadar çok etkileşime sevk ediyorsunuz, ne kadar çok o videoyu da bulunduruyorsanız sizin reklam potansiyeliniz, kazancınız artacaktır. Tabii ki de şu an Türkiye'de böyle bir durum yok. Ama yavaş yavaş canlı yayınlarda biliyorsunuz Rayman e, bağış sistemi yaptı. Yani rozet sistemiyle bağışlar toplayıp bunları bağışladı. Ve dediğim gibi bu tür şeyler yakında bizim kendi hesaplarımızda da gelmek üzere ve gelecekte. Ama bunlar biliyorsunuz Türkiye'de biraz en büyük hesaplardan sonra küçük hesaplara gelmekte. Şimdi burada demek istediğim şey sizin kısa bir şekilde insanları ya bilgilendireceksiniz ya eğlendireceksiniz. Burada referans almanız gereken, eğer içerik üreticisi olarak Instagram'da tek Reels olarak var olmak istiyorsanız tabii ki de çok güzel şu an başlamanızı öneririm ve çünkü e, referans olarak da şu an bir sürü videolar oluşmakta. Eğer TikTok varsa TikTok'tan da e, çekip Reels'a da atabilirsiniz. Fakat şuna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yapay zeka logoları entegre ediyor ve görüyor ve bunları eğer görürse büyük, büyük ihtimal sizi bu keşfet ve Reels bölümünden az gösterebilir. Yani dikkatli olmanız lazım. Kendi e, mecrasını saf bir şekilde, yani ham bir şekilde, efektsiz bir logosuz bir şekilde paylaşmanızı tavsiye ederim hem TikTok'ta hem Reels'ta. Ve aynı zamanda insanlar bu Reels'ı aynı zamanda ana sayfasında gördüğü için şöyle bir sıkıntı oluyor. Kafanız kesiliyor ya da eğer üstte bir şey yazdıysanız onu göremeyebiliyor. Ve bunu görmesi için e, genellikle resmin tam orta kısımlarına, yani videonuzu çekerken dik çekildiği için orta kısımlarına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Aksi takdirde bu yaptığınız hareketler sessiz de, e, sessiz olduğundan dolayı ne diyor ya, ne yapıyor bu olabilir. Bundan dolayı e, size tavsiyem içerikleri çekerken orta kısma, yani dikdörtgeni dik bir şekilde orta kısımlara, yani dörde beş şeklinde cropladığınızda bunu nasıl e, anlarsınız? E, şöyle diyeyim, sizin önce bir dörde beş bir formatta çekip e, kendinizi görerek, ben örnek olarak buraya e, bir tane fotoğraf koyarım. Genellikle orta kısma yakın bir şekilde yapmanız gerekiyor. Yoksa dediğim gibi insanlar anlamayacak ve böylelikle TikTok'taki, yani e, Reels'teki, yani Reels'te var olmanız biraz e, ne diyor filan olabilir. Ama mümkün olduğunca yaptığınız şeyleri başlık olarak mutlaka yazmanız. Bunu e, öneriyorum ve ben de bu konuda araştırmamı storyler üzerinden yaptım. Niye mi? Şimdi storylerde biliyorsunuz genellikle cihazlar sessizde olduğu için ve sessizde storyler gezildiği için şöyle bir sıkıntı oluyor. Ne dediğini anlamıyorsunuz ya da Bir şey konuşuyor ama ne diyecek? Ne diye, hani bir neden olması lazım. Onu açması, yani o sesi açması için bir neden olması lazım. Sound on yazmanız bir işe yaramayacak öyle bir gift yerine. Oraya bir başlık atmanız. Atıyorum ben Instagram hakkında konuşuyorsam Instagram'daki keşfete çıkma yolunu yolu diyebilirim mesela. Keşfete çıkma yolları veya hashtag kullanmanızı tavsiye ederim. Şu hashtagleri kullanmanızı tavsiye ederim gibi şeyler kullanabilirsiniz. Yani örnek veriyorum bu konuda. Yani bir şey konuşuyorsunuz on beş saniye boyunca fakat ne konuştuğunuzu mutlaka storylerde yazmanız gerekiyor ki o sesi açması gerekiyor ve sizi dinlemesi gerekiyor. Sizin profilinizde ne kadar çok gezerse ve aynı zamanda bu, e, dediğim Reels'ta da geçerli. Sizin profilinizde ne kadar çok zaman geçiriyorsa ve sizin içerikte ne kadar çok zaman geçiriyorsa sizin büyük ihtimalle ivmeniz daha yükseğe gidecek. Tabii ki de bunlarda hafif olsa trikler var. İnsanları ilk saniyelerde etkilemenizi tavsiye etmem lazım ve etkileşime teşvik edecek şeyler yapmanız lazım. Bu arada onu da aslında ufak da olsa bu on iki yolda ve Instagram'da keşfete düşmenin on iki yolunda size bahsettim. Bu konu hakkında hani etkileşimi teşvik etmeniz gerekiyor. Ne kadar çok etkileşim o kadar çok iyi performans. Tabii ki de bunları fake olarak yapmanızı tavsiye etmem. Ama şu an eğer Instagram'da bir profilinizi var etmeye çalışıyorsanız, işletmeyseniz bile Reels gerçekten güzel bir yer ve bunun üstünde çalışıp iyi içerikler çıkarılması gerekebilir. Tabii ki de ben şu an tasarımsal açıdan baktığım için birçok şeye insanları nasıl daha çok teşvik ederim ona bakıyorum. Reels'ta da ve postlarda da, aynı zamanda videolarda da, Instagram videolarında her zaman başta ilk saniyelerde etkilemeniz lazım. Aksi takdirde o kayıp gidecektir. Evet, dediğim gibi sizin Reels'ta örnek olarak not not geçiyorum şimdi. Ne yapacaksınız? Dik bir formattaki formatı çektiniz. Yazı yazmanız, o içerikle alakalı orta kısımlara yazmanız çok önemli. Ve aynı zamanda bu dörde beş olarak düşünün. Çünkü ana sayfada dörde beş dik formatta tamamen gözükmediği için dörde beş olarak paylaştınız ve mutlaka açıklama girin. Ufak da olsa ve hashtag girin. Hashtaglerde verimli bir şekilde çalışmakta. Siz eğer insanları etkileşime teşvik edecek şeyler yaparsanız o Reels videonuz daha çok kişiye paylaşılacaktır ve ilk paylaşıldığı gün olmayabilir. Belki bir hafta sonra daha çok izlenmeye alabilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim. Burada amacınız etkileşime teşvik etmek, doğru bir şekilde kullanmak, insanları hızlı bir şekilde etkileşime teşvik edip o videoyu veya storylerine paylaşmak veya başka fan sayfaları görüp şey yaparsa daha da size pozitif olarak size geri dönüş olacaktır.
Evet, bu videoda dediğim gibi size Reels'ın nasıl bir şey olduğunu ve Reels'ın nasıl olarak çalıştığını size söylemekteyim. Dediğim gibi ben bu konular hakkında danışmanlık da vermekteyim. Danışmanlık ücretlere tabidir çünkü ben bu konuyu size tecrübelerimi ve markalarla çalıştığım performansı size anlatacağım. Nasıl art- arttırdığını ve performans sağladığını danışmanlık hizmetimde anlatıyorum. Ve aynı zamanda reklamlar konusunda da eğer video dediğim gibi video istiyorsanız reklamlarınız performansı hala yüzde yirmi oranını kaldırsa da Facebook neden daha performans vermediğini anlatmamı istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmını yazmayı unutmayın. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi, kanalımdan yeni videolar ve içerikler merak ediyorsanız ve bunlardan takipte kalmak istiyorsanız mutlaka abone olmayı ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.